Tarihi revize etmek mümkün değildir. Olan olmuştur. Bugüne taşımak da mümkün değildir. Bugünün şartlarıyla o günü değerlendirmek de yanlıştır. Çünkü o günkü şartların ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bugünkü şartlar daha sonra meydana çıkmıştır. Biz sonradan şöyle düşündük. Merhum İnönü Garp Cephesi kumandanıdır. Garp Cephesi kumandanı olarak çok büyük hizmet yapmıştır. Atatürk Osmanlı ordusunun içerisinde mareşaller varken, çok yüksek rütbeli subaylar varken, Albay İsmet'i Garp Cephesi kumandanı yaparken bir düşüncesi olmalıydı.